Hülya Hanım hoş geldin.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepimize geçmiş olsun. İstanbul'dan farklı illere transfer olan adli mahkumlara ilişkin bir aracımız Merzifon Suluova arasında bir tırla karşılıklı olarak değil ama aynı güzergahta bir sıkışma sonucu bir trafik kazası meydana geliyor. 12 mahkum, 9 jandarmamız var, 2 de şoförümüz var. Çok şükür ki hepsi hafif yaralı ve orta ölçekli yaralı olan bir arkadaşımız var. Hepsinin şu anda sağlık durumları iyi. Arkadaşlarımız, AFAD ekiplerimiz, emniyet ekiplerimiz, jandarma personelimiz hepsi burada anında müdahale ettiler. Hiçbir sıkıntımız yok, hiçbir problemimiz an itibariyle yok. Şükürler olsun, her birinin sağlık durumu gayet iyi. Tekrar geçmiş olsun diyoruz. Allah başka kaza bela vermesin inşallah. Tekrar teşekkür ederiz geldiğinizden dolayı.
Sağ olun.